Balık sezonu açıldı. Henüz beklediğimiz o bolluk başlamadı ama palamut, sarı kanat, lüfer hasretle bekleniyor. Hamsi ise yüz güldürüyor.
Gözlerine kurban be.
Sezon açıldı, Karadenizli hamsiye kavuştu.
Hamsi alıyoruz.
Nesini yapacaksınız?
Tavada.
Yanında?
Salata, çorba.
Maşallah diyor balığımıza, maşallah.
İnşallah bol balık yeriz yani. İnşallah denizlerimiz kurumaz.
Geçen yıl ağlar palamutla dolup taşmıştı. Bu yılın gözdesi ise hamsi olacak. Ancak bunun için Karadeniz'de havaların soğuyup deniz suyu sıcaklığının düşmesi gerekiyor.
Bu sene gerçekten özellikle de palamudun gıt olması sebebiyle hamsiyi bol bekliyoruz. Hamsi, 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 hamsi olacak.
Giresunluyum, balığı severiz.
Tezgaha baktığımızda hamsinin kilosu 210 lira. Hemen burada istavrit var, kilosu 180 lira ve mezgit kilosu 380 lira. Kınalı kuzu, barbun 380 lira ve burada sargan var, kilosu 250 lira. Hemen burada olta levreyi görüyoruz. Onun da kilosu 870 lira.
Mezgit, barbun, istavrit. Şimdi bu üçlünün tam zamanı.
Mezgit.
Neden mezgit?
Yumuşak oluyor.
Kızartacak, salata yapacak.
Eylül başladı. Tam mevsimi olarak tavada boncuk gibi kızartma, mısır ununda mezgit. Denizin gelini dediğimiz barbun. Tavada harika bir şekilde. Şu anda onunla beraber istavrit balıkları çıtır çıtır geliyor. Hem boylu hem de yemyeşil kuzu gibi. Böyle tavada 3 çeşit bu özellikle balığımız tam mevsimidir.
Mezgit, barbun ve istavrit. Bakın hepsi nar gibi. Harikulade.
Ekim'in 15'inden sonra da uskumru balığı, deniz levrekleri, kalkan tavalar bunlar devreye girecek. Ondan sonra deniz suyu soğuduğunda Karadeniz'in kralı çinekop ızgaradır, sarı kanat ızgaradır, lüfer ızgaradır.